Türk-İş kıdem tazminatına son 3 dönemdir kırmızı çizgisi olduğunu ifade etmektedir. Halkımızdan da bize destek istiyoruz. Kıdem tazminatı işçinin alın teridir. Kesinlikle kıdem tazminatının geriye dönmesinde bir adım geri adım atmayacağız. Alınacak bütün kararların karşısında genel grev ilan edeceğiz.
Biz gelmişiz 43 yaşına ama bizden sonraki gelen vatandaşlarımız, gençlerimiz, çocuklarımız ömrünün boyunca çalışacak. Ama ellerine geçecekleri 3 kuruş, onu da aha şu Türkiye'nin durumu, herkes bankalara borçlu. Ben şahsen aha şuradan bir 10 yıl sonra emekliyim. Benim alacağım kıdem tazminatı oğluma ya iş yeri açacağım. Bir de borçlarımı ödersem ona şükür.
Kıdem tazminatı işçinin ücreti. Kimsenin işçiye bağışladığı bir para, ikramiye, lütufu falan değil. 13. maaşı. Biz bu hakkımızdan asla vazgeçmeyeceğiz.
Sadece işçi kardeşlerim değil, aileleriyle, çocuklarıyla, bütün toplum bunun arkasındayız. Türk İş'in aldığı kararın arkasındayız. Vazgeçmeyeceğiz.
Bu yasa meclise gelirse genel grev ilan edecek konfederasyonumuz. Bu yasa teklifinden acil vazgeçsin hükümet diyoruz. Bu hakkımızı yedirmeyeceğiz.
Ama şu kıdem tazminatı çıkarsa 100 bin lira alacağımıza 25 lira alacağız. Benim zaten bankaya 50 milyar borcum var. Verecekleri paranın üstüne de zaten banka faiz koyacak. Ve evime icra gelecek. Arkadaş benim kıdem tazminatımı alırsa ben ne yapayım? Alacak tazminatını fona da aktaracak diyor. Bu fonu aktardığın zaman ne yapacak? Bunu bir açıklayın bize. Fonda kim kullanacak bunu? Kime gidecek? Nasıl elimize geri geçecek? Arkadaş bittik biz ya. Benim 3 tane bebeğim var. Aha üniversiteye gidecek. Ben kızıma diyorum ki 10 yılı bekle evlenmek için. Niye? Param yok arkadaş. Aldığım maaş benim 3 kuruş. Kiracıyım. Geçindiremiyorum.